Herkese selamlar. Bugün radarımıza takılan hisselerden biri Formed. Uzun süredir yatay bir bantta sıkışmış durumda. Şu anki fiyatı 3.92, normalde bu kadar bekleyen bir hisse daha da düşerdi diye düşünülür ama yerinde sayıyor. Peki Formed'in hikayesi ne? Şirketin bir tahsisli sermaye artırımı süreci ve patronun 3.62 TL'lik bir çağrı fiyatı taahhüdü var. Yani diyor ki, isteyen hissesini bu fiyattan bana satabilir. Bu durum hisseye bir nevi taban fiyat desteği sağlıyor. Ayrıca 28 Ekim 2025 tarihinde yayımlanan rapora göre şirkete ait fabrika arsasına 650 milyon, güneş enerjisi tesisine 305 milyon değer biçilmiş. Ama bunlardan daha önemlisi ise Formed şirketinin borsada işlem görüyor olması, yani tabiri caizse tabela değeri. Şirket sermayesinin %6'sı patrona ait, kalan hisseler halkın üzerinde. Yani borsadan alımlarla farklı senaryolar oluşabilir. Enflasyonu ve alternatif getirileri de hesaba katarsak, bu hissede uzun süre pozisyon alan büyük oyuncuların maliyetinin 8 ila 10 liranın altında olduğunu pek sanmıyorum. Unutmayın, 19 Kasım'da genel kurul var. Bu tarihe yaklaştıkça fiyatta hareketlilik görmemiz muhtemel. Teknik olarak hisse pahalı görünmüyor. Temel analiz olarak bakarsak da fabrikanın önündeki toprak yoldan bile geçmememiz lazım ama herkesin çöp dediği ve lot dolaşımı az olan bazı hisseler anormal fiyatlara gitti. Örneğin bir hisse 2,5 yılda 18 liradan 1000 liraya gitti. Başka bir hisse 150 liradan 20 bin liraya gitti, 150 liraya da 3 liradan gitmişti. 3 liradan 20 bin liraya 7 yılda gitti ama sonuçta 3000 liralık alınsaydı 20 milyon oluyordu para. Elbette bunlar ekstrem örnekler ama Formed'deki bu beklenti ve sıkışma dikkat çekici. Gelişmeleri birlikte takip edeceğiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.